Alacakaranlıklara terk edilmiş, rüzgarın savurduğu sokak lambası gibiyim. Yarı aksak, yarı çatlak. Sallanır dururum her rüzgar savurduğunda. Oysa benim de etrafımda dolaşan ateş böceklerim vardı. Benim de mutluluklarım vardı senden önce. Sanki hayat, sanki hayat seninle başladı. Nereden çıktın karşıma? Su kattım pişmiş aşıma. Yıldırım misali çarpıldım birden sana. Keşke, keşke seni görmeseydim. Her gün böyle ölmeseydim. Seninle hayatı paylaşmak güzel. Neye yarar dünya sen yoksan eğer? Başıma taç takıp sultan etseler. İstemem sevdiğim, istemem. İstemem sen yoksan eğer. Sen yoksan eğer.